Akademisi e, protokolünü imzaladık. Evet. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Yüksekova Havacılık Akademisi'nin protokolünü imzaladık. E, ne var bu protokolün içerisinde, bu projenin içerisinde? Bildiğiniz gibi Sanayi Bakanlığımız destekliyor, Doğu Anadolu Kalkınma Ajansımız, İl Özel İdaremiz, Gençlik Spor Müdürlüğü üçünün e, ortak yürüttüğü bir proje. E, üç yüz kırk öğrencimiz, gencimiz on sekiz otuz yaş arası burada havacılıkla ilgili eğitimler alacak. Yine Türk Hava Kurumu'nun Havacılık Federasyonu'nun e, kurallarına, prosedürlerine uygun planör, paraşüt, e, yamaç paraşütü e, gibi e, hava araçlarıyla ilgili birçok eğitim alacaklar. Belki ileride e, Hakkari'de, Yüksekova'da e, havacılıkla ilgili, e, yamaç paraşütüyle ilgili birçok organizasyonlarda yapacağız. E, tabii biz DAKA'yla çok birçok projeler uyguladık, uyguluyoruz. Hakkari'nin gelişmesinde, kalkınmasında e, kesinlikle Sanayi Bakanlığımızın, tabii ki tüm yatırımlar Cumhurbaşkanımızın Hakkari'ye tanıdığı pozitif ayrımcılık ile devam ediyor. Sanayi Bakanlığımızın, Gençlik Spor Bakanlığımızın, tabii ki Hakkari Valinin İl Özel İdaresi'nin en büyük destek e, katkılarıyla yürütüyoruz. İşte bunların içerisinde ne var? E, özellikle e, kayak merkezimizde, e, kış turizmi kapsamında e, DAKA'nın, Sanayi Bakanlığı'nın, Gençlik Spor Bakanlığı'nın birçok destekler oldu. İşte nedir en son yaptığımız yürüme bantını yaptık, otelimizi yaptık. Ayrıca bu arada oteli de Gençlik Spor Bakanlığı'nda spor kamp eğitim merkezi olarak verdik. E, tabii daha önce yapılan oradaki bildiğiniz gibi teleferik, telesiyej, teleski, diğer binalarda da bakanlıklarımızın büyük destekleri var. Hakkari her anlamda büyük gelişim kalkınma içerisinde özellikle doğa turizmi, dağ turizmi, kış turizmi açısından e, İran, Irak'tan gelen turistlerin önemli ilgi odağı. Ayrıca Türkiye'nin her yerinde. Artık Hakkari eski günleri, terörü, şiddeti unuttu, inşallah bitti. Bir daha da olmasın tabii ki. Ee, daha çok festivaller, e, yine bu tarz Hakkari'nin ekonomisine, e, Türkiye ekonomisine katkı yapacak bizim e, saklı birçok turizm değerlerimiz var. İşte Cennet, Cehennem Vadisi'nden tutun, dağcıların e, ilgi odağı, Reşko Dağı'na kadar, Cilosat Göllerine kadar, akarsularımıza kadar. E, işte kış turizmi anlamında kayak merkezimiz, festivallerimiz, e, Kar Festivali, Sat Festivali, yine Çukurca Foto Safari, Doğa Sporları Festivalleri. Bunlar önemli e, katkı yapan organizasyonlarımız. Tabii rafting için uygun bir yer Hakkari. Ayrıca Çukurca e, taş evleriyle, e, medresesiyle, kendi özgün e, değerleriyle önemli bir turizm merkezimiz. Ayrıca Şemdinli'de e, daha önce Z A P'ın desteğiyle yaptığımız Kayme Sarayı, Seyit Taha Hakkari Hazretleri'nin e, Mezarı, türbesi e, restorasyonu. Oralarda önemli değerlerimiz. İnşallah e, bütün bu değerlerimizi e, işte Meydan Medresesi merkezde, yine bu da DAKA'nın ve diğer kurumların, Kültür Bakanlığı'nın, Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla valimizin yapıldı. Önümüzde inşallah Zeynel Bey Medresesi'nde aynı şekilde yapma plan düşüncemiz var. Yani Hakkari her gün daha da güzelleşiyor, daha da gelişiyor. İnşallah e, daha da güzel olacak. Evet, teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Sağ ol.